Samuel Leroy Jackson, yirmi bir Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz Washington D C doğumlu Amerikan sinema oyuncusudur. Uzun yıllar tiyatro sahnelerinde oyunlar oynayan Jackson, ününe kırklı yaşlarından sonra kavuştu. Die Hard serisinin üçüncüsünde Bruce Willis'le ve The Long Kiss Goodnight'ta Geena Davis'le beraber rol alarak tanındı. Ona sinemada ilk önemli şansı yönetmen Spike Lee tanımıştır. Do the Right Thing ve Jungle Fever gibi birkaç filminde yardımcı rollerde çok iyi performanslar ortaya koyan Jackson, daha sonra Tarantino'nun kült filmi Ucuz Roman filminde İncil'den ezbere bölümler okuyan gangster Jules karakteriyle Hollywood'un unutulmazları arasına girmiştir. Amerikan film sanayisindeki siyahi oyunculara rol vermeme ya da ayak işleri gibi rolleri vermek gibi ön yargıları yıkan ilk siyahi oyunculardandır. Rol aldığı filmler arasında bin dokuz yüz doksan üç yapımı Loaded Weapon bir, Jurassic Park, bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı Yıldız Savaşları Bölüm bir Gizli Tehlike, Deep Blue Sea, iki bin sekiz yapımı Jumper, Iron Man, iki bin on iki yapımı The Avengers, iki bin on beş yapımı Kingsman The Secret Service, Yenilmezler Ultron Çağı, iki bin on yedi yapımı Kong Skull Island, iki bin on sekiz yapımı Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı, iki bin on dokuz yapımı Glass, Captain Marvel, Avengers Endgame ve Örümcek Adam Evden Uzakta bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.